Попробуй микрофон, мне кажется, он перерывается. Да, конечно, да, вот э, прописано, как всегда, у нас А, а можно тут конкретно? Вот там проблемы возникали. А, а. Сейчас, я думала, с, муз- с музыкой сделаем, но уже нет.
Necəsiz, nə var, nə yox?
Где уже ты кричишь?
Kokulu öpücükler. Sen biraz daha heyecanlandırdın beni ya. Hoş geldin. Nasıl geldin? Ya
Yanımızda Murat Arif var. Abi nasılsın, iyi misin?
Тима, сколько там?
Müthiş bir enerji ya. Müthiş, paramparça ama gururlu ama ya.
paramparçayım. Peremper
Четыре.
Belki de en iyi sezonlardan birini yaptınız.
paramparçayım ya.
Горелки, горелки. Четыре.
Tebrik ederim sizi.
Öyle mi? Sizin gözünüzde, sizin kalbinizde.
Kesinlikle.
Çok yanlışlarım olmadı. <laughs> Ama çok yanlış şeyler yaptılar. Ya işte böyle geldik.
Babek gene konuşmayacak. Abi biz şeyi konuşuyorduk. Seçim çok önemli değil mi? İlk başta seçeceğin jüri. Çünkü bir şöyle herkesin aldığı yarışmacılara bir bakmak lazım mı sence?
Сейчас решаю проблему с микрофонами.
Kendine bir taktik belirlemesi gerekiyor bence yarışmacının.
Evet ama bu da düstur diyor değil yani.
Пока горелки
Değil.
Düstur değil. Mesela öten geçmiş sezonda bir kız vardı.
установят.
Leyla İzzetova.
Hmm.
Çok sevdiğim bir ses.
Hmm.
O beni seçmemişti. Tünzale'ni seçti.
Hmm.
Ben onu bu, e, Tünzale'den aldım. Tünzale'den aldım, o finale kadar çıkardım.
Çıkar.
Bu defa e, aynı şeyi yaptım. Nofel vardı bizde. Çok iyi, çok iyi çocuk. Buradan salamlarımı, sevgilerimi gönderirim.
Evet.
E, ama aynı şeyi yapmamaya tercih ettim.
Hı hı. Hı hı.
Kalbimin sesini daha çok dinledim.
Ya sen zaten kalbin sesini dinliyorsun.
Ve sevdiğim sesle de finaldayım. Çok mutluyum.
Ya müthiş ya, müthiş.
Ha, sen burada mısın? Cidden.
<laughs> Vallahi çok güzel bir sezon. Tebrik ederiz size.
Teşekkür ederim. Yani bu insanlar, burada yüzlerle insan çalışıyor.
Biz izlemeye doyamadık.
Sezonun güzelliğinden konuşunca ben şeylerin, e, jürilerin güzelliğini söyleyeyim.
Müthiş bir Doğru.
O kadar dobra, o kadar rahat, rahat.
Rahat.
Evet, aynı anda söyledik.
Samimi.
Çok samimi, çok relax, çok pahalı.
Onu hissediyoruz. Ben sizin sohbetlerinize bayılıyorum ya.
Çok pahalı.
Çok pahalı mı?
Buradan röyaya.
O bir yüzüğü vardı Rüya Hanım'ın, gördüm.
Öyle mi? Hiç şey, blind, bakmam öyle şeylere ben.
Siz görmediniz, ben <laughs> Blind'dan vardı bak, biliyormuş bu.
Bakmam, onlar bakar, ben bakmam.
<laughs>
E, xüsusilə təşəkkür edirəm ki, gəlmişsiniz, bizimləsiniz və bu yetenekləri dünyaya, Türk dünyasına tanıdırsınız.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Sizin sayenizde.
Çox təşəkkür edirəm. Çox təşəkkür edirəm.
Bütün televizyon herkese teşekkürler. İzleyeceğiz şimdi. Murat Arif izleyeceğiz. Harika final olsun.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Çok da...
Bakü, Bakü'de ilk defa mı? Geldiniz mi?
Benim üçüncü gelişim, ekibin yeni gelişi. İlk defa.
Çok güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, nasıl gidiyor?
<laughs> Çok iyiyim, çok güzel, çok belə özümü çox yaxşı hiss eləyirəm sabah.
İyisin. Finale, finale geldin.
Yarın çox gözəl bir gündür. Hə.
Heyecan var mı? Yarışmacılar çok heyecanlı.
Çox. Mənim də mən düşünürəm ki, mənim həyəcanım e, onların həyəcanlarından qat-qat çoxdur.
Daha fazla değil mi?
Çünki daha fazladır. Çünki ə, mən sadəcə orada ə, Kreslo, ə, kürsüdə oturub ə, düşünürəm ki, mən orada olsam belə eləyərəm, mən orada olsam belə oxuyaram.
Hı hı. Ya. O işte.
Ə, ona görə də biraz ə, çətindir, amma hər halda ə, onların hamısı çox, çox möhtəşəmdirlər.
Senin tecrüben herkesten fazla ama. Senin bir Eurovision <laughs> yani müthiş başarılarınız var çünkü.
<laughs>
O sahnedeki muhteşem şovların harika. Genç çocuklar eminim çok şey anlatıyorsundur onlara. Öğretiyorsundur. Çünkü burada şöyle bir şey gördüm ben Erdar.
Çalışıram.
Jüriler çocuklarla çok iyi çalışıyorlar.
Aha.
Sürekli vakit harcıyorlar. Bu bence sizin yarışmanızın en önemli farkı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Mhm. Mən düşünürəm ki, ə, nə qədər ki, şəxsən özümdən danışacağam, nə qədər ki məndə bu ə, güc, imkan ə, varsa ki, mən öz bilgilərimi onlara ötürüm, mən mütləq bunu edəcəm. Ə, çünki bu təcrübə, experience, o həmişə irəli getməlidir.
Hı hı.
Və ə, buradakı bu Səs Azərbaycandakı uşaqlar, ə, çocuklar, ə, bunu, aha, uşaqlar, ə, onlar həqiqətən buna layiqdirlər.
<laughs> Uşaklar daha güzel ya. <laughs> Layıklar, layıklar. Böyle e, bir güzel sorularım var. Eğlenceli.
Aha, olsun.
Biraz da seni sıkıştıracağım.
Olsun, olsun, olsun.
Tamam. Bu gece jüri olmasaydın, jüri olmadın, evdesin.
Aha. Aha.
Kime oy verirdin?
Ee, yəni həmin o e, iştirakçılar olardı da.
Ah. <laughs> E, yani iştirakçılar buradalar. Fakat sen jüri değilsin, evde oturuyorsun. Kime oy verirdin? S M S kime atardın?
E, məncə yenə də Sanat olardı.
Sanat mı diyorsun? Güzel. Ee, kendini en çok geliştiren yarışmacı kim oldu sence?
Genişləndirən o nə?
Kendini grow, büyüten, öğrenen, kendini geliştiren.
Aha. Mən düşünürəm ki, o qalanlardan a, Sanatla İlqar.
Sanatla ilgili kendilerini geliştirdiler.
Mhm.
Geldiklerinde eksikleri nelerdi sence?
Təcrübə yox idi və onlar daha çox ə, öz elə bil ki, bubble'ları içində ə, qalmışdılar.
Tecrübe yok.
Amma bu sona qədər onlar çox açılışdılar və hər ə, performance tam başqa insanlar idi.
Başka insana dönüştü. Ee, bu sezon seni en çok zorlayan, hani karar alırken ne yapsam dediğin yarışmacı kim oldu?
Yusif məncə, ə, çünki çox tərəddüdlər içində idim.
Yusuf mi? Niye?
Həqiqətən. Amma daha sonra düşündüm ki, ə, düzgün bir seçim idi.
Hı hı. Elendikten sonra bile seni hala etkileyen biri var mı? Ya şu elendi ama süperdi ya. Gene de.
Onlar hepsi süper. <laughs>
Hmm, burayı anladım ben, tamam. <laughs> Ee, yıllar sonra bu sezondan sadece bir tane sesi hatırlasan kimi hatırlarsın sence?
O, yıllar sonra nə? Mən indi hatırlamalıyam ki, <laughs> cavab verim. Aa, bir çox var. Aa, Fuad var, Muradın Fuadı, Sanat var.
Fuat var.
Aa, daha çox Çox insanlar var.
Hı hı.
Həqiqətən çox.
Hı hı.
Ə, ə, sözün düzü, ə, bu səs yarışması başlayanda, bu sezon başlayanda mən düşünürdüm ki, orada otururduq və ə, düşündüm ki, çox ə, az gözəl səslər var.
Hmm.
Yəni məni qane eləmirdi, düyməni basmırdım. Hətta hətta deyirlər ki, mütləq bas, bas, çünki heç kimsə qalmayacaq.
Aa, başta.
Ə, hə, və amma daha sonra onların o inkişafı mənə ə, o, onların gelişimi mənə göstərdi ki, həqiqətən çox güclü iştirakçılar var.
Kimse sana kalmayacak. Hı hı. Hı hı, hı hı. Yarın final var.
Aha.
Heyecan büyük.
Çox. Həm də özüm də oxumalıyam.
Kim?
Kendim də oxuyacağam.
Sen de okuyacaksın.
Aha.
Kim alır sence?
Ah.
<laughs> Öncesinde çekiyoruz.
Aa,
Zaten sonra yayınlayacağım ben. Sonra yayınlanacak.
bizdə ə, bizdə belə bir ə, deyim var, oyuncu aparsın.
Tahminin kim? Oyuncu yaparsın.
Oyuncu aparsın. Mən düşünürəm ki, ən bu bir puzzle olmalıdır. Çox yaxşı oxuyan ifaçı, şarkıcı və çox yaxşı oynayan ə, jüri.
Hı hı. Kazansın. Jüri.
Eyni zaman, eyni bir yerə gələndə ə, maraqlı bir puzzle alınır və o da qalib gələcək.
Hı hı. Benim bir favorim var ama. Ben sanatçıyım biliyorsun.
Mən mən sən, mən səni <laughs> mən səni bunun üçün
İşte böyle, işte böyle.
çox təşəkkür eləyirəm. Həqiqətən, çünki sənət ə, mənimdir deyə yox.
Hı hı.
Ə, həqiqətən çox layiqli bir ifaçıdır və ifaçılıqdan, oxumaqdan başqa o öz üzərində çox işləyir.
Hı hı. Hı hı.
Çox, hər söz, hər ə, sətir yaşayır və ə, fikirlə, məntiqlə dolu bir çıxışı göstərmək istəyir.
Yaşıyor şarkı. Hı hı.
Bu mənim üçün ə, onun finala gətirilməsi üçün ən vacib meyar idi.
Muhteşem. Eldar çok teşekkürler.
Çox təşəkkür eləyirəm.
Süper.
Çox sağ olun.
Güzel olsun, güzel olsun.
<laughs>
Dünyaya gelen geldi qayıdar. Unutmaram ben, unutmaram ben, seni ben unutmaram. Unutmaram ben, unutmaram ben, seni ben unutmaram.
Sizi karşımda görmek çok heyecan verici. Öncelikle harikasınız.
Təşəkkür edirəm Əmrə bəy. Birincisi mən onu demək istəyirəm ki, xoş gəlmisiniz Azərbaycana.
Teşekkür ederim.
Xoş gəlmisiniz bizim səs layihəsinə. Sizi burada görmək çox xoşdur və ə, hər dəfə sizə biz biz dinləyirik, qulaq asırıq.
Sağ olun.
Ə, minnətdarıq.
Çok teşekkür ederim.
Çox sağ olun.
Şimdi burada sizi yakından görünce bir de izleyince ben e, bu yarışmadaki sizin sohbetlerinizi çok samimi buluyorum.
O kadar tadında ve doğru konuşuyorsunuz, o kadar içten konuşuyorsunuz ki müthiş keyif alıyorum sizin sohbetlerinizden.
Təşəkkür edirəm.
Bu sezon nasıl geçti sizce? Çok kısa böyle sizden alsam.
Bu sezon bizim üçün mən uşaq ə, səs səs uşaqlar layihəsində ilk dəfə oturmuşam. Bu mənə daha ə, yaxın, asan gəldi.
Daha yakın.
Çünki uşaqları üzmək olmur. Çünki hə, onların ə, səslərinin haqqında nəsə demək, onların könlünü qırmaq.
Daha zor ya.
Çünki onları həyatda daha böyük bir, böyük, böyük bir yol gözləyir.
Ya.
Daha uzun yol gözləyir deyə. Ona görə bu dəfə artıq mən ümumiyyətlə mən gənclərlə uşaq kimi davranmaq istəmirəm.
Hocam.
Çünki onlar öz səhvlərini həyatda başa düşməlidirlər.
Hı hı.
Bilməlidirlər nə yaxşıdır və yaxud nə yaxşı deyil.
Doğru.
Amma layihə boyu əlbəttə ki, mənim həmkarlarım superdirlər.
Çok güzel.
<laughs> Röya bizi qoymur darıxmağa. <laughs> Çox gənc, istedadlı gənclərimiz var.
Harikasınız.
Çox gözəl istedadlı səslərimiz var.
Hı hı.
Hamıya uğurlar arzulayıram.
Ya şahane bir düet yaptınız bu arada.
Təşəkkür edirəm.
Yani o kadar güzel bir şarkı ki.
iyirmi ilin mahnısı da o.
Ben ilk defa duydum burada ama bayıldım.
Çox sağ olun. Çox sağ olun. Çox təşəkkür.
Çok da güzel bir düzenleme yapmışlar parçaya. Bilmiyorum, belki bu parçayı yeniden düzenlemek ister misiniz?
Mənim demək olar ki, ə, səhnə fəaliyyətimdə artıq qırx ildir səhnədəyəm. İlk, bəlkə də son rock üslubunda olan.
İnanılmaz ya. Düzen. Ama çok yakışmıştı size.
<laughs> Təşəkkür edirəm.
Belki bir daha düzenlersiniz bir şekilde.
Çox sağ olun. Olur, niyə olmasın?
O zaman son sorumu sorayım.
Olur.
Sizi yormayayım. Çok kısa arada yakaladım sizi. Sizce kim şu an bir tık önde gidiyor?
Ay, biraz zor, zor soru.
Ben söyleyeyim. Benim fikrim bence İlgar bir tık öne geçti.
İlqar,
Sizinle yaptığınız müthiş düetle bir tık böyle
bilmirəm indi çünki ikinci mahnını da gözləyirəm. Çünki birinci ə, mahnıdan mən o qədər istədiyimi ala bilmədim. Çünki məşqlərdə daha gözəl idi. İlqar məşqdə bundan. İlqar, İlqar məni hər zaman səhnədən təəccübləndirib.
daha iyiydi. Hı hı.
Aa, məşqlərdə o qədər də belə özünü göstərməyib.
Gösterme.
Hə, amma səhnəyə çıxanda bir divləşirdi.
Başka bir şey oldu.
Amma bugün məşqdə ondan yaxşı idi.
Değil mi? Gerçek.
<laughs> İkinci mahnını gözləyirəm.
Belki heyecanlıdır.
Ee, amma başqa e, uşaqlar haqqında danışmaq, nə bilim, biraz mənə, hə, biraz mənə, hə, biraz mənə zor gələrdi.
Tahmininiz? Zor olur değil mi? E son gece artık zor olacak. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığıma sizle.
Mən təşəkkür edirəm. Hər zaman gəlin, çox sağ olun, təşəkkür edirəm.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Məndən ötrü sevgilim, sızıldayıb ağlama, çaya dönüb çağlama, dərdlə sinəmi bağlama. Məndən ötrü ağlama, qoyasın yağışa,
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür edirəm. Çox sağ olun, xoş gəldiniz.
Ay, çok teşekkür ederiz, sağ olun. Nasıl geçti bu sezon sizce?
Mən düşünürəm ki, Azərbaycanda nə qədər Səs Azərbaycan olmuşdusa, ən gözəli bu səfər oldu.
Ya süper ya.
Və yaxşı ki, gəlmişəm, iyi ki buradayım.
Hı hı.
Çünki mənim də həyatıma gözəlliklər qatdı bu proje.
Öyle mi?
Yəni mən də düşünürəm ki, onlar üçün gözəlliklər gətirdim.
Harika. Ben şimdi buraya gelmeden önce Türkiye'de eşime dedim ki, ya dedim ben Azerbaycan'a gideceğim, belki Röya Hanım'la da sohbet edeceğim. Gerçekten mi dedi, Röya Hanım'la mı? Türkiye'de çok tanınıyorsunuz. Çok seviliyorsunuz.
Az çox sevərlər, təşəkkürlər.
Öyle değil mi?
Çox da demərəm, amma az çox var.
Aa, olur mu? Siz...
Gözəl işlər yaptık. Sizə bir söz deyim. Əgər bir sənətçi yaxşı iş görərsə, o mütləq yaddaşlarda qalar.
Kalır. Tabii ki.
Qalar yəni. Amma mən öz vətənimdə daha beləyəm.
Kesinlikle.
Buradan da razıyam.
Ama ama kesinlikle söyledi. Hani bana söylenen çünkü o Röya Hanım'la mı deyince bir heyecanla aynı şekilde söylediklerinizi ben ileteyim size.
Təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Mənim də böyük salamlarımı çatdırın.
Peki. Sağ olun. Teşekkürler. Ee, böyle birazcık sizi zorlayacak soru sorayım mı birkaç tane?
Tamam, sorun. İyiyim, güzelim.
Bu gece bu gece <laughs> bu, bu gece jüri olmasaydınız, evde oturuyor olsaydınız kime oy verirdiniz?
Hı hı. Kendimi seçerdim.
<laughs> Ya bu kadar bu kadar hazır olamazsınız bu soruya, inanılmaz.
Kendimi seçerdim. Çünkü e, üç jürinin üçünü de severim.
Evet.
Ama ben halktan olsaydım e, Röyan'ı seçerdim.
Evet. Rüya seçim.
Evet.
Süper.
Vallahi Röyacıyım ben.
Ben de rüyacıyım artık bu dakikadan sonra.
Ay! Ay!
Artık hepimiz rüyacı.
Beni öldürecekler.
Biz de öyle ya, süpersiniz.
Beni öldürecekler.
Siz
Ben çünkü yemeğe gittim. Herkesin yemeğine biraz biraz ilaçlar attım. Yavaş yavaş.
Attınız. Onlar bitti.
Ya evet, yavaş yavaş <laughs> hissetmesinler diye ki sona kendim kalın.
Şahane.
Elbette ki e, şaka yapıyorum ama yine de kendime ses verirdim.
Tamam. <laughs> Şakanın en güzeli bu şekilde oldu. Süper. Peki sizce en çok kendini geliştiren yarışmacı kim oldu sizce?
Bence Zülfiye Xanbabayevanın e, komandasından e, İlgar.
İlgar mı geliştirdi?
Zaten bunu da söyledim orada.
Hı hı.
Çocuk resmen gözümün önünde büyüdü yani.
Var mı?
Çocuk bugün gitar çaldı. Yarın ne yapacak onu bilmiyorum. Belki de uçak uçağı, <laughs> uçağı bile götürebilir. Vallahi yemin ederim bir de böyle duruşu var böyle. Çok sakin yani siz kimsiniz ya? Benim kendi dünyam var. Özüm bilirim falan.
Ay çok güzel.
Ha, ona dönmediğim için çok pişmanım.
En çok...
Bak çünkü iki nefer deli ama iyi ki böyle olmuş.
Öyle mi? Siz onu dememiş miydiniz?
Dönmemişim. He.
<laughs>
Mama. <laughs> Evet, bence en güzel, hepsi güzeldi.
Hı hı.
Küsmesin kimse benden ama doğruyu diyeceğim ki İlgar her gün böyüdü ve beni heyecanlandırdı.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Bu sezon en zor verdiğiniz karar hangisiydi?
O Teymur adında, Sima adında çocuğu evet gönderince.
Öyle mi? Teymur bir izledim, dinledim.
Çünkü herkes ona dedi ki onunla finala gelecek. Çünkü ben de öyle düşünmüştüm. Sonra ikizliğim tuttu, karar.
İkizliğim tuttu.
<laughs>
<laughs> İkizler burcusunuz değil mi?
Çıktım böyle, dediler ki ne yaptın? Böyle böyle konuşmamıştı akşam, o akşamdı. Elindeki halim böyle yaptı çünkü.
Güzel, harika.
<laughs> Ama e, iyi ki gönderdim onu. Çünkü bence benimle düeti daha güzel olacak.
Güzel.
Ak- okuduk da artık.
Tabii.
Klip de çekilecek. Ses evet, tam yapmıyoruz, yaptık artık.
Siz düet mi yapıyorsunuz onunla şu anda? Aa. Hmm.
Projenin tamamıyla bitmesini bekliyorum.
Tamamıyla.
Çünkü hürmetnamene. Yoksa yemin ederim patlatarım buraları. <laughs>
Aa. Bu harika bir şey ama ya.
Evet. O biri çocukları da halihazırda hepsi bestekarlarla e, Babək bilirsiniz, çok severəm.
Evet.
Ama bir hey, bir heyecan vardı onlarda. Elə bir qorxu vardı, inamsızlıq vardı özlərinə qarşı.
Hmm. Hmm.
O yüzden də mənə belə dinozavr, anlırsan nə deyirəm?
Anlıyorum, anlıyorum.
Dinozavr kimi adam lazımdır böyle ayakta duran. Düşünürəm ki, ona görə də Cəmiləni seçdim.
Cemile'yi seçtim.
Evet. Kararlarımdan da razıyam.
Hı hı.
İşte böyleyim ben. <laughs>
Vallahi şahane ya. Gerçekten süpersiniz ama. Ya bu kadar net, siz bütün kararlarınızı çok net vermişsiniz. O çok belli yani.
Evet.
Harika. Peki peki peki.
Tamam.
Elendikten sonra bile sizi hala etkileyen bir yarışmacı var mı? Elendi ama ya bu hala etkiliyor beni.
Aa, yok.
Yok.
Hayır. Yok, iyi gün gitmişler. <laughs>
<laughs> Sizce kim bir olur?
Ay ben çok isterim ki ben olum ya da e, Elgar olsun.
Siz zaten birsiniz ama. İlgar mı olsun?
Evet, Zülfiye Hanım.
Gerçekten mi?
Evet, çocuğu çok severim. Bir de çocuk çok lazım ona yani.
Hmm.
Vallahi. Yani e, ben herkese söylüyorum, şimdi buradan da söylüyorum. Evet. Zülfiye Hanım'ın, Eldar'ın, Murad'ın bütün akrabalarından kendime ses bekliyorum.
<laughs> Ya şahanesiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Müthiş bir enerjiniz var.
Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum sizle tanıştığıma.
<laughs> Teşekkürler.
Size ben e, bu benim kitabım, size hediye etmek isterim.
Bu sizin kitap. Tamam. Çok çok memnun oldum.
İmzaladım içinde.
Teşekkür ederim. Bu da benim için iyi gelecek. Türkçe bundan sonra daha okuma koçu tutmayacağım. E, E harflerinde. <laughs> Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş gideceksiniz.
Sağ olun.
Sizi de izleyirik.
Müthişsiniz.